Metropol TV'de ana haber bültenine hoş geldiniz sevgili seyirciler. Ben Murat Acar, haberlerle karşınızdayım. Sevgili seyirciler, Kahramanmaraş merkezli büyük yıkımın ardından Türkiye tek yürek oldu, Denizli tek yürek oldu ve deprem bölgesine de yardımlar gitmeye devam ediyor. Evet, aynı zamanda tabii çeşitli kampanyalar da var. Bunlardan biri DGİAD'ın düzenlediği kampanya. Denizli Genç İş İnsanları Derneği deprem bölgesi için yaşam konteyneri, seyyar tuvalet ve duş için kampanya başlattı. DGİAD Başkanı Hakan Urhan destek çağrısı yaptı.
Değerli DGİAD üyelerimiz, kıymetli vatandaşlarımız, 6 Şubat günü yaşamış olduğumuz deprem sebebiyle deprem bölgesindeki mağduriyeti giderebilmek adına oradaki insanların barınma ihtiyaçlarını karşılayabilmek, bir nebze olsun çare olabilmek adına bir konteyner yardım kampanyası başlatmış bulunmaktayız. Şimdiden vereceğiniz maddi ve manevi desteklerden ötürü çok teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, Maksiyat üyelerinin yoğun ilgi gösterdiği yardım seferberliği sonrasında deprem bölgesine ulaştırılmak üzere hazırlanan ve ihtiyaç malzemelerinden oluşan yardım tırı Osmaniye'ye ulaştı. Yardım tırı Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu ve Denizli Milletvekili Şahin Tin tarafından karşılandı. Deprem bölgesindeki afetzedelerin öncelikli ihtiyacı olarak bildirilen katalitik tüplü sobalarla elektrikli ısıtıcıları temin eden Denizli Ticaret Odası yardım tırlarını yola çıkardı.
Ülkemizin başı sağ olsun. Biz Denizli Ticaret Odası üyelerimizin sağlamış olduğu katkı, acil ihtiyaç malzemelerimizin yüklemelerini yaptık. Şu an 3 araçlık malzeme hazırladık. Burada özellikle ısıtıcı sobalar üyelerimizden geldi. Aynı zamanda çok 10 bine yakın battaniye, aynı zamanda yiyecek, içecek, giyecek ürünlerimizi araçlarımıza yükledik.
Denizli Organize Sanayi Bölgesi itfaiye ekipleri bölgede. Ekipte 3 kurtarma görevlisi, 2 kurtarma aracı var ve ekipler Hatay'da Rüstem Tümer Caddesi'ndeki arama kurtarma çalışmalarına katıldı ve ekibe takviye olarak bölgeye bugün itibariyle bir kurtarma aracıyla 4 itfaiye personeli daha görevlendirildi.
Sevgili seyirciler, Pamukkale Üniversitesi Kahramanmaraş merkezli 17 etkisini gösteren depremin ardından depremzedeler için yardım toplama ve kan bağışı için harekete geçti.
Pamukkale Üniversitesi, Kahramanmaraş merkezli 10 ilde etkisini gösteren depremlerin ardından depremzedeler için yardım toplama ve kan bağışı için harekete geçti. Pamukkale Üniversitesi hastanelerinden 60 kişilik sağlık çalışanı bölgedeki sağlık çalışmalarına destek vermek üzere yola çıktı. Deprem felaketinin ardından bölgeye gönderilmek üzere Pamukkale Üniversitesi Hüseyin Yılmaz Kongre ve Kültür Merkezi ile Pamukkale Üniversitesi
Sevgili seyirciler, Denizli firma Ratex yardım tırını AFAD koordinesinde Hatay'a gitmek üzere yola çıkardı. Fabrikada tüm çalışanlar yardım malzemelerini hazırlamak ve yüklemek için canla başla çalıştı. Türkiye'yi derinden etkileyen depremlerin ardından arama kurtarma faaliyetlerine destek olmak için seferber olan Denizli Büyükşehir Belediyesi toplamda 200 kişilik ekiple birlikte 81 iş makinesi, ambulans ve araçla hayat kurtarmak için canla başla mücadele veriyor. Denizli Büyükşehir Belediyesi sevgili seyirciler, afet bölgesine toplamda 24 adet yardım malzemeleri taşıyan tır gönderdi. Sevgili seyirciler, Denizli Milli Eğitim Müdürlüğü sahra mutfak kurmak için Hatay'a 2 kamyon, 1 tır gıda ve mutfak malzemesini uğurladı.
Deprem felaketinden dolayı vatanımızın başı sağ olsun diyoruz. Denizli İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak valiliğimiz, AFAD ve bakanlığımızın koordinesinde illere tanımlanan görevler var idi. Bu görevler içerisinde ilimize de mutfak kurma, sahra mutfak kurma görevi verildi. Bu anlamda şu anda sahra mutfağımızı aracımıza yüklüyoruz, gıda maddelerimizi yüklüyoruz.
Sevgili seyirciler, Denizli Yardım Toplama Merkezi'nde hummalı bir çalışma var. Yüzlerce gönüllü ve çalışan EGS Kongre ve Kültür Merkezi'ndeki yardım toplama alanında çalışıyor. EGS fuar alanında, EGS Kongre ve Kültür Merkezi'nde yardım toplamalar devam ediyor. Evet, şu an tırlarda uğurlanıyor sevgili seyirciler. Deprem bölgesine yardımlar ulaştırılıyor. Toplanan malzemeler buraya geliyor. Ve gördüğünüz gibi şu anda Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin çalışanları ve gönüllüler eşliğinde yüklemeler yapılıyor. Ve birazdan bu tırda ağzına kadar dolacak ve deprem bölgesine gönderilecek. Gördüğünüz gibi hummalı bir çalışma var, bir imece çalışması bu. Gün boyu toplanan malzemelerin hepsi burada tek tek tasnif ediliyor ve daha sonra da tırlara yüklenerek gönderiliyor. Gördüğünüz gibi onlarca gönüllü ve belediye çalışanı, Büyükşehir Belediyesi çalışanı burada görev yapıyor. Evet, Denizli'de birçok toplanma yeri var ama Merkez Efendi Belediye Başkanı Şeniz Doğan, Merkez Efendi Belediyesi Yardım Toplama Merkezi'nde incelemelerde bulundu. Metropol TV'ye değerlendirmeler yaptı.
Geçmiş olsun. Çok zor günler geçiriyoruz. Dün hemen başladık yardım kampanyamıza. Bugün itibariyle hem Nergis toplantı ve düğün salonumuzdan hem kültür merkezimizden 16 tane tırımız, aracımız çıktı. Hatta ilk tırımız şu anda Hatay'a ulaşmak üzere. Konya'dan sonra da gerçekten ciddi bir yoğunluk var. Çok yavaş ilerliyorlar. Çok büyük bir acı, çok üzgünüz, öncelikle bunu ifade etmek istiyorum. 10 ilimizde aynı anda oldu. Çok geçmiş olsun, başımız sağ olsun. Ama ben tüm Denizli ve Merkez Efendili hemşerilerime bir kez daha çok çok teşekkür ediyorum. İlgi çok büyük, yardımlaşma çok güzel, çok büyük.
Sevgili seyirciler, Pamukkale Belediyesi'ne bağlı Pakut ekibi afet bölgesinde 3 vatandaşı enkazdan kurtardı. Sevgili seyirciler, yardım gönderen belediyelerden birisi de Honaz Belediyesi oldu. Honaz Belediyesi tarafından düzenlenen yardım kampanyasına halkın ilgisi oldukça fazlaydı.
Evet, değerli Honazlar, yaptığınız tüm katkılar için size teşekkür ederiz. Bu ürünlerin hepsi deprem bölgesinde Adıyaman, Hatay, Diyarbakır, Gaziantep gibi kentlerimize birebir yurttaşlarımıza ulaştırılacak. 2 tane tırımız şu anda yola çıktı ve ulaşmak üzere. 8 tane teknik ekibimiz enkaz kaldırma çalışmalarında fiilen görev alıyor AFAD'ın koordinasyonunda.
Denizli'nin Çal ilçesinde kaymakamlıkla belediye ayni ve nakdi yardım kampanyası başlattı. Kampanyada kısa sürede ilçenin spor salonu depremzedelerin ihtiyaçları için bağışlanan eşyalarla doldu taştı. Hatay'a giden Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Arama ve Kurtarma Birimi MEB AKUP Denizli depremin 40. saatinde Ramazan amcayı sağ olarak kurtardı.
40 saatin sonunda enkazdan bir canlı çıkıyor.
Tamam hadi. Tut abi. Tut abi. Hadi Ramazan abi. Gel çek.
Yavaş yavaş.
Abi ayaklar
Evet, ekibimizin kurtardığı Ramazan Bey şu anda ambulans alınıyor.
Abi şimdi hep beraber. Battaniye kaldır abi. Tamam, onun üstüne koy şimdi. Az daha öne. Az daha öne. Tamam. Ayaklarını değiştiriyor. Geçti abi.
Sevgili seyirciler, Denizli'nin Çal ilçesinde Kaymakamlık ve Belediye Koordinatörlüğü'nde başlatılan yardım kampanyası kapsamında Çallı kadınlar depremzedeler için katmer yapmaya başladı.
Hayır, şimdi çekin gönderin dediler de böyle çekelim de gönderiyorum.
Sevgili seyirciler, çallı kadınlar hemen bayatlamayıp 10 gün dayanıklı binlerce katmer ve
Mustafa, sadece bacağı mı ablanın?
İki bacağı aşağıda, iki bacağı kalmış. Belden aşağısı. Tuğla basıyor üzerine.
Tamam, çıkarırız inşallah.
Sevgili seyirciler, Denizli AFAD büyük bir başarıya imza attı. AFAD ekipleri Hatay'da enkazın altında kalan kadını zamanla mücadele ederek kurtardı. Sevgili seyirciler, bültenimizin sonuna geldik. Metropol TV'yi daha izleyebilmeniz için cep telefonlarından uygulamamızı indirmeyi unutmayın diyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.